Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte de Hırsız Yaşam Simülatör oynuyoruz. Bu oyunda nasıl eşya kopyalayabilirsiniz onu göstereceğim. İlk öncelikle biliyorsunuz. Bakın benim parama, bir sürü param var. Bunlara eşya kopyaladım, sattım. Şimdi gir, sonra gidiyoruz. Ben alabildiğim en iyi silahı alacağım. Şundan bir tane aldım. Aldım ya. Ondan sonra şuraya geçip tıkla. Tıkla. Bir tane, dört tane, üç tane ya da dört, istediğiniz kadar azaltmış hemen size göstermek için. Ondan sonra gidin. Bir tane arabaya binin. 27 bildiği challenge. Şimdi gideceğiz. Hemen gidiyoruz. Buraya geldiğimizde atlıyoruz. Üstte çıkıyorum. Çıkarken silahımızı bir elimize alalım. Bize baksın gel. Böyle öldürüyoruz. Ondan sonra içine giriyoruz. Sonra içine giriyoruz. İlk önce pistol Glock'ları koyuyoruz. Ondan sonra AK'yi alıyoruz. Bakın. Bir sürü AK'miz oldu. Hop. Böyle para katabilirsiniz. Ondan sonra gelelim bir şehire. Gidelim hadi. Gitmek için biraz uzun sürüyor. Geldik. Benim aldığım AK 70 bindi. Bir tane aldım 70 bin. Ben sonra bin daha alıyorum. 70 bin.
Bin harcıyor. Bunlar için 70 bin. AK için 70 bin, bir tane AK için kulaklık için de 2000. Şimdi AK'nin fiyatına bakın, dur. Şunu ilk önce satayım. Bakın. 700 bin. Böyle satıyorsunuz ve paranız bayağı artıyor. Ama size tavsiyem gitmeden önce şuraya bakın. Şu pet var ya, petlerden gelin şuraya. Şuradan da bir armor alın. Hangisine paranız yetiyorsa. Benim param en iyisine yetiyorsun ha. Takayım hemen. 200 can veriyormuş. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.